I think none of the dangers on the front none of the stress
Kanaatimce cephe hattında hiçbir tehlike, yaşanan hiçbir stres, filmde yer alan dostlarımızı kaybettiğimizde hissettiklerimizle kıyaslanamaz.
compare
Dostlarımızı kaybettiğimizi öğrendiğimizde en büyük şaşkınlığı ve acıyı yaşadık.
loss we found out
Cenazelerine gitmemiz, aile ve arkadaşlarıyla acılarını paylaşmamız da üzerimizde aynı etkiyi yarattı. Bu anlar filmin en önemli kısımları oldu.
most shocking, sad moment that discovery is the moment
Bu savaş konulu bir film. Evet, fakat filmin en dikkat çeken temaları insanlar arasındaki bağlar, dostluk, aile, toplum ve bu değerleri korumak üzere hissedilen görev bilinci oldu.
to their families and friends share this and
Kaydettiğimiz görüntülerin süresi 100 saati aştı.
two it's a war
Pek tabii ki aralarından seçmek zor oldu. Önemli çok sahne vardı.
important
Paylaşmak istediğimiz de çok hikaye vardı. Ama filmin 2 saatlik bir süre kısıtlaması olması nedeniyle savaşın sert gerçekliğini olabildiğince göstererek dengeyi bulmamız gerekiyordu.
and that became, yes, but important, really important is human connection, friendship,
Savaş korkunç, vahşet dolu ve derin yaralar bırakan bir olay.
this
Savaşı bu yönlerinden ayrı göstermek istemedik.
to protect.
Fakat aynı zamanda gayet insancıl, sıcak hikayelere de yer vermek istedik. Yani o dengeyi bulmaya çalıştık. Tabii filme ekleyebileceğimiz çok daha fazla görüntü vardı. Ancak filmin süre kısıtlamasından dolayı bunlara yer veremedik.
We had footage
Film içerisinde cephe hattındaki dostlarımıza olabildiğince yer vermeye çalıştık.
was choose
Hayatını kaybeden ve hatıralarımızda tutmak istediğimiz insanların hikayelerini pek tabii anlatmak istedik.
so many stories twice,
Çünkü aileleri için bunun öneminin farkındayız.
giving space me for
Dostlarımızın olduğu sahneler kesilemezdi. Çünkü dostlarımızın aileleri için o sahneler bir hazine niteliğinde.
difficult
Dolayısıyla söz konusu sahneler ve hikayeler önceliğimiz oldu.
so many, so many stories
Mariupol'de 20 gün ve Andriivka'ya 2000 metre filmlerinin değerli editörü Michel Mizner, filmin hikayesini şekillendirmede yoğun çatışma anlarını ve sadece sohbet ettiğimiz, insanın içini ısıtan sahneleri dengelemede yardımcı olarak bize rehberlik etti.
still try to find showing as much showing possible, terrible, or and sad.
Aynı zamanda Ukrayna için savaşın Ukraynalı sivillerin vatanı olan ve uğrundan vazgeçmeleri istenen topraklar adına ödediği bedelleri en yalın ve gerçekçi haliyle göstermeye çalıştık.
So we didn't want but also very, very warm stories and for that and again.